Ne
Yukarı çıkalım. Ben kırıyorum yumurtayı. Birinci yumurta patladı.
attık?
Patladı. <laughs> Merhaba arkadaşlar, tekrar Minik Gamer Furky kanalına hoş geldiniz. Bugün Astrobot'un yeni bölümündeyiz. beşinci bölümündeyiz. Dokunaç sistemi, ahtapotla savaşacağız bu bölümde, değil mi oğlum? Ahtapot bölümlerine geçeceğiz.
Evet.
Gireceğiz. Gir bakalım içerisine. Bak burada kırk üç tane robot toplayacağız. on altı tane puzzle parçası görünüyor.
Bak. Bak bunlar kilitli.
Tamam, onları sırayla açacağız oğlum. bir, iki, üç, dört. Son bölümümüzde yine boss olacak.
Önce bir tane.
Aynen, birinci bölüme gir bakalım.
Birinci bölüme daldık.
Aldık birinci bölüme.
Parayla kostüm falan alabiliyor muyuz?
Bir, aha! Aferin sana, çok güzel yakaladın.
Oha da aldım.
<laughs> Havada kaptın resmen. Yengeç kıskacı. Bu Astro Playroom'da bir bölüm vardı. Oraya çok benziyor değil mi oğlum? Orada bir tane kapı vardı. Etrafı suyu, suyla kaplıydı. Orasıyla aynı gibi.
Aa, bak bir tane robot. Bak.
Birinci robot. Hemen kurtaralım onu. Sar, bir de iple bağlamışlar robotu. Yazık.
Evet.
Birinci robotu kurtardık.
Birinci robot kurtardık.
Birinci robotu kurtardık. Karşı tarafa bak bakalım. Karşı tarafta bir şeyler var mı?
Bak bak düşmanları temizleymiş orada.
Düşmanları temizle.
Alırdı. Ya.
Vay, yavaş vuruyorlar sana. <laughs> Tamam, uçtu, güzel.
Öldü işte.
Devam. Aa, o karşıda bir şey var gibi oğlum sanki.
Robot.
Robot var.
Bak ne yapıyormuş.
Ha, bak <laughs> ateşte balık pişiriyor. <laughs>
Evet, balık pişiriyormuş.
Bu kurtaracağımız robot değil ama, değil mi? Bu sadece görüntü.
Bak.
Bak el sallıyor. <laughs>
Robota el sallıyor robota bak şuna.
Evet.
Ama gelmiyor.
Görmüyor, balığını odaklanmış, balığını pişiriyor. Birazdan balığını yiyecek. Tamam, devam edelim oğlum.
Dur. O, o robot.
Aa, bu kurtarılıyor muymuş oğlum bu? Ben kurtarılmıyor sandım onu. Işık çıkmıyordu üzerinde. Devam et.
Robotun ışığı onun üstünde çıkmaz.
Ha, ben o zaman çıkanları yanlış görmüşüm o zaman.
Robotları. Anam. Ya bu ne be?
Yaklaş bakayım yanına. Aa! Koş git camını kır. Koş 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 koş. Aferin sana.
Az kalsın o. Düşecekti ben.
Ha?
Aa gidiyor.
Aç bakalım.
Sağ açı sandıkmış. Bu ne?
Aa, maymun geldi. Çok güzel.
Maymun. Maymun çok güzel bir maymun.
Çok güzel, çok güzel. Aferin. Devam.
Bu bunun altında ne var?
Onun ikisini tutup çekmen lazım galiba. Ha, kaldırıyormuşsun. Bak kayalar geldi.
Hmm, onları bulacağım.
Kayaları karşı tarafa fırlatacaksın.
Hayır. At, birisi tamam. Bu da burası, bunu da tamam. Bu da tamam. Yukarıda bir şey var.
Koş bak bakalım yukarıda ne var. Aa, bir tane de orada şey var, aynısından var.
Evet.
Güzel, güzel. Çek çek geri. Çekene kadar vurdun aslında. Güzel.
Burada da bir şey
Aa, aşağıda bak bir kaya var. Direkt inebiliyor musun aşağı? İnebiliyorsun. Tamam, güzel.
iniliyormuş.
İnebiliyormuş. O kayayı Kayayı ne yapacağız? İkisini birden kaldırabilecek mi acaba? Kaldır bakalım.
Bak.
İki elinle birden. Aa, ne kadar güçlü Astro.
Oraya
Aa, gönder.
paça. Patladı.
Aha.
Aha da robot.
Bir tane gizli robot varmış. Buradan da kurtardık.
Buraya koymuşlar bunu.
üç robotu kurtardık. dört tane robotumuz kaldı burada. Güzel, altınları da topla.
Bilmiyorum. Aynı oraya.
Yukarı.
Maymun gibi çıkıyoruz.
Devam. Bunun tepesinde de bir şey vardı. Onu da al bakalım. Onda ne varmış?
Herhalde robot.
Aha.
Herhalde o robot yedi.
Robot mu? Dur bakalım. Aa evet, robot vardı içinde. İki elle birden. Kaldır. Çok güzel.
Aa,
Dördüncü robotu da kurtardık. Geriye kaldı üç tane robotumuz.
bak pası pası.
Puzzle var karşıda.
Ama nasıl geçeceğim?
Oraya bir tane kaya atıp şeyi düşürmen lazım aşağı. Gönder.
Aya.
Aferin sana. Tırman, tırman. Puzzle'ı da topladık. Çok iyi gidiyorsun şu anda oğlum.
On...
Tamam, devam edebilirsin yukarıdan. Artık taşlarla herhalde bir işimiz kalmadı. Oraları da yaptık.
Evet.
Devam et. Ama bir tane robot da onun içerisinde. Onu da görmüş olduk. Evet. Heh.
Bunu aşağı düşersem bunu kırsam aşağı düşmesin.
Aşağı düşüp şeyi açacaksın galiba. Evet evet, onu aşağı düşüreceksin. O şeyi kırılacak oğlum onun. Bir daha vur. Öteki tarafa doğru. Çok güzel. Bir de diğer tarafından vurman lazım. Bir tane daha o arayı kırdım mı? Tamam, bak çıktı robot. Beşinci robotumuzu da kurtardık.
Evet. Tam bile bak.
Hadi devam edelim.
Çok güzel.
Yalamıyor.
Tırman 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 tırman. Çok iyi.
Bak düşman yedi.
Kaldır onu. Çabuk. Aferin sana be. Aha. Fırlatma mı? Çok güzel.
Evet. Uçuyor.
Hemen bunları da temizle. Elektrikli dikkat. Aa.
<laughs> Ya dilim yetişmedi.
<laughs> Elektriğe yetişmedi. Hadi bir daha. Güzel. Çok güzel. Vur bir daha ellerinde. Geldi muzlar. Para verenler de var. Bir tane daha yukarı.
Boss geliyorlar. Bak gittikçe daha da zorlaşıyor.
E tabii oyun ilerledikçe biraz daha zorlaşır oyun. Sonlara doğru daha da zorlaşacak. Dikkat et. Ezmesin seni. Heh. Güzel. Onu kırabiliyor musun? Aa, çek bakayım, onun içinde bir şey var. Robot olabilir mi acaba? Evet.
Evet. Bu, ben bunu hiç görmedim. Bu
Bir tane robotumuz kaldı ama o da geride mi acaba? Bir tane atladık mı sanki? Çünkü son robot çıktı bu. Neyse devam edelim. Tamam, çok vakit kaybetmeyelim. Devam edelim. Gerek olursa döneriz tekrar. Devam, devam. Aha. Vur. Çok iyisin ya Furkan.
sonuncu robotumuz da ileride olabilir.
Olabilir. Bir bakalım. Devam et.
Yet yetişti vallahi.
Hop. <laughs> Aferin.
Az kalsın düşecektim lan.
Vallahi düşecektin az kalsın.
Oh.
Hop.
Hoppala.
Bir daha. Yukarı. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Çok güzel. Orada bir tane renkli var. Altın verdi. Bunlar muhtemelen çök, kopacak tahtalar. Hızlı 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 kopacak tahtalar. Aferin sana be. Bir daha. Ha, karşıda bir şey var. Çok iyi. Tut bakalım onu, ne olacak onu kaldırınca. Dön bak. Ha, oraya fırlat diyor. Kayıp galaksi girişi olabilir mi acaba? Ha, puzzle parçasıymış. Güzel, güzel.
Kayıp kaynak oraya sığamaz ki.
Sığamaz değil mi? Doğru diyorsun. Ben hiç düşünmedim onu.
Bilinç robotumuz da bilinç robot
Aa, kuşlar. Çok güzel. Devam edelim. Bunları temizle hemen. Dikenli o, dikkat et. Ha, şu taşları bir yere atabiliyor musun? Atacak bir yer yok sanırım.
ama
Aha. Aa, bitmedi.
bak.
Evet.
Yok.
Ona, oraya atacağız.
Lan nereye fırlattın lan?
Ya görmüyor musun be?
Bunu da fırlattık. Kırıldı. Şöyle dönelim. Bunu da buradan fırlattık. O da kırıldı.
Üstüne çıkıyoruz.
Tırmanalım. Üstüne şimdi tırmanalım. O. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tırmanıyoruz.
Hemen hızlıca çıkmam lazım.
Attık.
Patladı. <laughs>
Atladı, robot çıktı mı?
Şunu son olarak bir yere atacak mıyız acaba? Yok.
E biz robot.
Hop. Tamam, boş ver. Bir dahaki robot, bir robotu da başka bir zaman toplarız.
Ama
altı tane topladık, çok iyi oldu.
altı tane topladık. Şimdi robotlar adaya dönecek.
Hadi yakalayacağım bakayım. Aferin sana be. yüz altın da buradan geldi.
Bir saat çok güzel.
Çak bakalım.
Haya.
Aya. Güzel.
Burayı da yaptık. Şimdi yerler açacağız.
Robotlar gidiyor. Kalkış alanına döndü robotlar. kırk altı tane robotumuz oldu bu arada. Güzel. İki, iki yer daha açıldı.
Hangisini?
Tamam, o zaman önce şeyi yapalım. Kütüğün şarkısı diyor. Önce buraya girelim.
Bak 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 bak.
Hop.
Belki de kayıp kanaksi.
Sarmaşıklar, altınlar. Oradan puzzle var. Aferin sana be.
Bakayım. Kayıp kanaksi.
Kayıp Galaksi bu bölümde yok.
Hmm. Önde yok.
Devam edelim. Devam et. Aa, siz almış ne çıktı? Bir şey çıktı. Güzel, hemen temizle onları. Hadi yanına gitmen lazım, yoksa sürekli açacak o. Ona gidip ona vurman lazım. Aferin sana. Şimdi temizle bunları da. Devam. Ha, altında bir şey çıkıyor. Kazı, altını kazı. Hop. Çek bakalım. Hı. Ha, içinde bir şey yok demek. Sadece o kadarmış. Şu sağ tarafta dönen düşmanlar var. Onları temizle sağ tarafında.
Bak bu gölen ama.
Güzel, bir tane onu da vur. Ha, çek bakalım.
Bak çok susamış.
<laughs>
Susuz kalmış.
Evet.
Bu ne? Ne düğmesi?
Bas, su çıksın biraz. Ha, şöyle ıslat ıslat ıslat.
No.
Oo, bak kocaman oldu. Of. Kocaman bir ağaç çıktı. <laughs>
İçinden ne?
Bunu kurtar. Sonra yukarı çıkalım. Bak robot var önünde. Hemen şurada oğlum, şurada geçtin geçtin. Sağ, geri dön geri dön. Geri dön bak şunun tepesinde. Heh. Aa, robot değil miymiş şu? Şunu vursana şu. Ne o?
Bir şey atıyor.
Robot değilmiş ya. Pardon oğlum. <laughs> Tamam, devam et ileri. Bak ileride var galiba bir robot.
Evet.
Sağda. Ha, orada bir tane robot var. Hemen onu kurtar. Bravo. İkinci robot. Çok güzel. Devam.
Şimdi nasıl?
Aha, bir tane, bir tane şey yakaladım. Robot yakaladım. Güzel. İlk robotu da kurtardık buradan.
Bir tane robot.
Aa, inek var burada. Ulan ineği bile bot yapmışlar. Çok güzel.
Enet bot bot gibi.
Ceylanlar var.
Çiçekler.
Çiçekler oynuyorlar. Buradan çıkıyorum o zaman yukarı doğru. Yeni tarafa geçelim bakalım. Ha.
Bak bak bak.
Yukarı doğru tırman. Çek şey hortumdan. Çok güzel. Zıpla bas. Oradan da bir daha çek. Her çektiğinde üç tane kullanma hakkın oluyor. bir. Tamam, şimdi tekrar üç oldu. O tepeye çıkacağız. Burada bir tane kullanmalısın. Burada da iki tane kullanarak tepeye çıkman lazım. bir. Aferin sana. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Başka bir şey var mı acaba burada?
Hayır.
Yok. Devam edelim o zaman. Devam.
Bu bitti.
Karşıda devam. Oo, bunun üzerinden. Hadi bakalım. Yapa yapa karşıya geçmen lazım. Sağda da bir şey var. Önce bir sağa yap istersen. Heh. Bir. Zıpla. İki. Üç. Hadi. Aa, ben yapayım gel.
Ya.
Ee, aslında yapardım da. Neden yapamadın? Sen çünkü yukarı baktın oğlum. Aşağıyı göremedim. Şöyle biraz kamerayı aşağı alıyorum. Zıpladım. Bir. Zıpladım, ilerledim. İki. Zıpladım, ilerledim. Üç. Buradan da karşıya. Hemen bunu bir alalım.
Alo.
Robotumuz gelsin. Üçüncü robotu da kurtardık. Çok güzel.
Evet sen on, ben onu hiç görmedim.
Burada da şunu kurt. Ne yapacak bu? Ha, bu da bize yeni şey verdi. Hak verdi. Hop. Bir. Hop. iki.
İki.
Hop.
Hop.
Üç. Oo, bak orası şey. Allah.
Altınları almayacağım. Vakit kaybettim. Okey, güzel.
Çok güzel gidiyoruz.
Devam etmek ister misin? Ben mi devam edeyim?
Sen.
Tamam. Bak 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 bak. Aa. Şu çalılarda bir şey yok değil mi? Yok herhalde. Hemen şunu bir... Ne yapacak o bana? Allah. Güzel. Çektik. Devam ediyorum yukarı doğru. Şunları topladım. Hop. Ha, şöyle mi yapacağız? Yukarı götürdü. Güzel. Vurmadan hemen. Yukarıda bir şey var. Hemen yukarıya çıkmam lazım. Bir. iki. Üç. Hoppa. Ha, robot geldi galiba. Çok güzel. Dördüncü robotu da kurtardık.
Üç tane robot kaldı.
Üç tane robot kaldı. Devam edelim. Şurada paraları da aldım.
Aldık.
Devam.
Değil mi?
Checkpoint'imizi de geçtik.
Bak bunu ördek ne be?
Uf.
Of.
Bunu vurmam mı lazım?
Evet.
Çektim. Ha, burada
Ay tinler.
kuş yuvası.
Kuş yuvası. Kuş yuvası yapıyorlar.
Bunlar elektrikli.
Kes.
Hemen karşı tarafta bak bir robot var. Buradan oraya
Kesinlikle.
şöyle gidebilir miyim oraya? Hadi. Aa, yetiştim. Beşinci robotu da kurtardık. Bizi geri atacak. Ah, buradan sonrasını sen devam et oğlum.
Niye?
Oyna oğlum işte. Karşı tarafa zıpla. Zıpla, ağacını aç. O seni yukarı çıkaracak, bekle. Devam. Aynı şekilde de burada. Çok iyi. Ha, bunlar ne? Dönmen lazım. Aferin sana. Bunun arkasında bir şey var. <laughs> Devam et bakalım.
Vay.
İleride solda ileride şey var. Zıplaya zıplaya git oraya. Bir. iki. Güzel. Evet. Vur yumruğunu. Çok iyi. Çek içine. Aferin sana. Ha, bir şey çıktı.
Aha da.
Aha, gizli bir yol.
Ben...
Önemlidir.
Aha!
Aha, robot varmış.
Buraya koymuşlar.
Tek bir robotumuz kaldı.
Acaba bir tanesi nerede gözükecek?
Hemen oradan şeyi çek tekrar bir daha. Koş. Koş. O çıktıktan sonra zıplayarak üç adımda yukarı çıkman lazım. Başla. bir, iki. Aa! Ama o ikincisi biraz geç çıkıyor. Nasıl yapacağız orayı? Geldim buraya. Tamam. Bunu da aldık. Vuralım. Hop. Yukarı çıkartın bizi. Burası da yukarı çıkartırsa.
Aha da!
Arılar.
Bana bak.
Ah.
Bana bak. Burayı da ben oynayayım.
Burayı da sen oyna aslanım.
Artık ben toplayacağız. Artık yeşil toplamıza gerek kalmayacak.
Hadi çek bakalım bunu. Ha, şimdi ballarla çıkacağız değil mi yukarı?
Evet.
Aa, bir de zıplatıyor seni o, güzel. Yukarı çık yukarı. Onları içine mi çekeceksin acaba? Çek bakayım, robot çekiyor mu? Heh. Çek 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 çek. Güzel. Onu da çek. Devam et. Harcama, devam et. Elektrikli. Şunu da içine çek hemen. Hoppa, altınlar geldi. Devam edelim. İki tane elektrikli var. Onu zıplayıp vurman lazım. Çok iyi oynuyorsun ya.
Valla ben bu oyunun kralıyım.
<laughs> Sen bu oyunun kralısın. Hemen yukarı çık, onu vur. Sürekli şey atıyor. Yaratık gönderiyor. Zıpla. Bir daha vur. Aferin sana, işte bu kadar. Onları da temizle. Çok iyisin. Çek oradan. Puzzle parçan da geldi. Devam edelim.
Uy.
Oy, sallanacaksın onunla. Sallanacaksın. Hayır, elektrikli dikkat et. Sakin ol. Çok güzel. Daha bir tane daha hakkım var. Hayır, dikkat et, geri gel. Şimdi zıpla.
Ya oğlum sen yap.
Yaparsın yaparsın. Çek. Tut, çek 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 çek.
Hayır.
Şeyi çek.
Hayır.
Tamam, ver o zaman bana.
Hayır istemiyorum.
Tamam, ver. <laughs> Tam döndüğü gibi atlıyorum. Çekiyorum.
Bal.
Bir.
İ iki bal.
Zaten ona tutunmamaya gerek bile yokmuş ona.
Üç bal.
Hemen şurayı da yapalım.
Dört bal. Kaç tane bal topladık ya şu anda biz? İki tane. <laughs> Bunlardan mı?
Bunları çekelim içimize hemen.
Oh.
Robot süpürgeyle. Bunu da attık. Burada ne yapacağız?
Onu kıracağız.
Ha, bunu kıracağız. E, yumurta. <laughs> Aa, yumurtalar geldi. Ne? Ama trio diyor.
Boz. Yani
Yukarı çıkalım. Hemen kırıyorum yumurtayı. Birinci yumurta patladı.
evet, birinci yumurta.
Hemen ikinci yumurtayı da kıralım.
Bir tane daha bu.
İkinciyi de çektik. Üçüncü yumurta. Bunu da çekiyorum ve bitiyor galiba. Evet.
Ama biz bir şeyler bulamıştık.
Yeter oğlum, kaç tane robot topladık? altı tane robot topladık. Bak bak dans ediyor robotlar. <laughs> Ha, hadi bunu da yakala. Sen de. Bravo.
Yüz altın geldi bundan.
yüz altın geldi. Bu videoyu da burada bitirelim oğlum. Çok oldu artık. Bir dahaki bölümde tekrar şey yaparız. Ee, diğer bölümleri yapar. Boss'u açarız. Sonra fare bölümümüz var. Aa bak bir tane daha açıldı.
Niye?
Bir dahaki bölümde yaparız, tamam mı oğlum?
Bak.
Ne o ne?
Geziyor. Bak.
Aa, Retro Taarruz iki.
Bir tane.
Bir tane robot var. Tamam hadi onu, onu da al hemen kapatalım ondan sonra.
Ama niye?
Tamam hadi. Hadi. Geliyor. Bunun içindeki parçayı al. Aha bir daha geldi. Şimdi bir daha. Aferin sana. Devam edelim.
Robot.
Robotu kurtardık. Robot kurtarıldı. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki
Bir şey izlediğiniz için teşekkür ederiz.
bir sonraki bölümler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Teşekkürler.